Oh, buz gibi su. Ben dişimi fırçalarken o da bol bol aksın işte.
Berna, kapatsana musluğu. Boşa akıyor su, boşa.
Aman abla, ne olacak ki? Denizde su bitmez ki.
Berna, bu deniz suyu değil, içme suyu. Peygamber Efendimiz bile abdest alırken suyu israf etmemiş.
Ama abdest alırken de su kullanıyoruz.
Evet ama nehir kenarında bile olsa suyu israf etme demiş. Bu su bize Allah'ın emaneti. Bu suya sahip çıkmazsak bir gün susuz kalabiliriz.
Doğru diyorsun abla. Ben sanki işte öyle alışkanlık olmuş.
Bak, dişlerini fırçalarken musluğu kapatırsan hem israf etmemiş olursun hem sevaba girersin.
Demek ki suyu boş akıtmak günah. Korumak ise sevap. O zaman bundan sonra musluğu hep kapatıyorum ablacığım.
Aferin kardeşim sana. Suyun bir damlası bile nimettir.